Bugün sizin için özel olarak hazırladığımız bu derinlemesine incelemede İslam düşüncesinde bilginin kaynaklarına, ki bu oldukça merkezi bir konu, buraya odaklanıyoruz. Elimizdeki İslam'da Varlık ve Bilgi Kaynakları başlıklı metin bize rehberlik edecek bu yolculukta. Bu metin üzerinden bilginin nasıl tanımlandığını ve daha da önemlisi, hani güvenilir bilgiye ulaşmak için hangi yolların geçerli sayıldığını beraber keşfedeceğiz. Temel amacımız şu, bu metin İslam düşüncesi çerçevesinde güvenilir bilgiye nasıl ulaşıldığını nasıl açıklıyor, bunu anlamak. Metne baktığımızda bilginin nihai kaynağı hep Allah, CC olarak görülüyor, bu tamam. Ama insanlara da düşünme, araştırma, öğrenme yetenekleri verilmiş. Kaynaklar genelde öznel ve nesnel diye ikiye ayrılıyor. Bizim bugünkü odak noktamız ise metnin daha çok detaylandırdığı nesnel kaynaklar olacak. Yani kişiden kişiye değişmemesi beklenen bilgi kaynakları.
Evet. Bu nesnel bilgi kaynakları metinde üç ana başlık altında toplanmış. Sadık haber, yani güvenilir bildirim, selim akıl, yani sağduyu veya doğru işleyen akıl diyelim ve salim duyular, yani sağlam duyu organları. Kaynak metnimiz özellikle ilk ikisi üzerinde, yani sadık haber ve selim akıl üzerinde daha fazla duruyor. Biz de o yüzden bu ikisine biraz daha yakından bakacağız. Bu sınıflandırma aslında hani bilginin hem o ilahi boyutunu hem de insani tecrübe ve akıl yürütmeyle elde edilen boyutunu nasıl birleştirdiğini anlamak için ilginç bir çerçeve sunuyor bize.
Harika. O zaman hemen başlayalım. İlk durağımız Sadık Haber. Metin haber kelimesinin kökenine inerek başlıyor galiba. Sözlükte bir nesneyi gereği gibi bilmek, bir şeyin aslını kavramak gibi anlamları varmış. Terim olaraksa daha belirli. Geçmişte olmuş veya gelecekte olacak bir olayı bildiren söz ve önemli bir detay da var. Özelliği ve içeriği itibariyle doğru veya yanlış olma ihtimali bulunan ifade. Peki bu genel haber tanımından sadık habere nasıl geçiyoruz? Metin bunu nasıl tanımlıyor tam olarak?
Şöyle, sadık haber zaten adından da anlıyoruz aslında. Doğru ya da gerçeğe uygun haber demek. Metin bunu fiilen gerçekleşmiş bir olayın olduğu gibi aktarılması diye açıklıyor. Burada kritik nokta şu. Haberin değeri onu duyan kişinin kişisel inancına, yorumuna falan bağlı değil. Neye bağlı? Aktarılan olayın gerçekten yaşanmış olmasına. Yani haberin vakaya, gerçeğe uygunluğuna. Bir haberin İslam düşüncesinde bilgi kaynağı sayılması için işte bu sadık olma, yani gerçeği yansıtma niteliğini taşıması şart.
Anladım. Yani kişisel yorumdan ziyade olayın kendisiyle olan uyum esas. Peki metin bu sadık haberi kendi içinde nasıl ayırıyor? Kategorileri var mı?
Var, var. Metin, sadık haberi iki temel kategoriye ayırıyor. İlki ve belki de en önemlisi haberi Resul, yani peygamber haberi. Bu doğrudan peygamberlerin Allah'tan CC alıp insanlara ilettiği bilgiler demek. Buna genellikle vahiy diyoruz, değil mi? Metin, vahyin özellikle inananlar için kesin, tartışılmaz ve bağlayıcı bir bilgi kaynağı olduğunu kuvvetle vurguluyor. Hatta bu noktada kaynağımız Kur'an-ı Kerim'deki bazı ayetlerin anlamına da değiniyor. Mesela, Rabbinizden size indirilene uyun prensibi gibi ya da Rablerinin emrine uyanlar için mükafatın en güzeli vardır gibi ifadelerle vahyin rehberliğine işaret ediliyor.
Anladım. Yani vahiy kaynağı ilahi olduğu için en üst düzeyde güvenilir kabul ediliyor.
Aynen öyle. Tam olarak bu. Ayrıca metinde bir görselle birlikte şuna da dikkat çekiliyor. Kur'an-ı Kerim'in kendisi nesilden nesile hiçbir değişikliğe uğramadan aktarılan temel bilgi kaynağı. Bu durum vahyin sadece içeriğinin değil, aynı zamanda korunmuşluğunun da onun bilgi değeri açısından ne kadar önemli görüldüğünü gösteriyor. Yani vahyin bu şekilde korunmuş olması, ona dayanan bilginin zamanla bozulmadığına dair bir güvence gibi sunuluyor.
Bu çok net. Vahiy ilahi kaynaklı ve korunmuşluğuyla öne çıkan bir bilgi kanalı. Peki Sadık Haber'in ikinci türü neydi? O nasıl bir bilgi kaynağı?
İkinci tür mütevatir haber. Bu terimin sözlük anlamı bile aslında ne olduğunu anlatıyor. Arkası kesilmeden birbirini izleyen, kesintisiz olarak aktarılan. Terim olarak tanımı ise daha da açıklayıcı. Yalan söylemek üzere anlaşmış olmaları aklen, mantıken imkansız kabul edilen kalabalık bir topluluğun bildirdiği haber. Ama nasıl? Farklı zamanlarda, farklı yerlerde olmalarına rağmen aynı içerikte bildirmeleri gerekiyor. Şöyle düşünün, bir olay oluyor ve bu olayı birbirinden habersiz, farklı coğrafyalarda yaşayan birçok insan ama gerçekten çok insan aynı şekilde anlatıyor. İşte bu tür bir aktarım zinciriyle gelen haber mütevatir sayılıyor.
Bu gerçekten ilginç bir konsept. Yani bilginin doğruluğu ona aktaranların sayısı ve birbirinden bağımsızlığıyla teyit ediliyor sanki. Neredeyse kolektif bir sağlama mekanizması gibi, değil mi?
Tam olarak öyle, evet. Kolektif bir teyit. Metin bu tür haberlerin doğruluğundan şüphe duyulamayacağını, bu yüzden de kesin bilgi kaynağı olarak kabul edildiğini belirtiyor. Hatta şunu söylüyor. Gündelik hayatta ve tarihsel olarak bildiğimiz pek çoğu şeyin kaynağı aslında mütevatir haber. Mesela metin belirli tarihi olayları veya şahsiyetleri örnek veriyor. Diyelim ki çok bilinen bir tarihi savaşın gerçekten olduğu bilgisi veya tarihteki önemli bir liderin varlığı.
Bu gibi bilgiler nesiller boyu o kadar çok farklı ve bağımsız kaynaktan aktarılmış ki bunların doğruluğu artık sorgulanmaz hale geliyor. Biz birebir şahit olmasak bile mütevatir yoluyla bu bilgi bize kesin bilgi olarak ulaşıyor.
Şimdi bu iki tür sadık haberi yan yana koyunca ortaya çıkan tabloya bir bakalım o zaman. Bir tarafta Allah'tan peygamberler aracılığıyla gelen haberi Resul yani vahiy var. Diğer tarafta ise doğruluğu, aktaranların çokluğu ve çeşitliliğiyle neredeyse hani matematiksel bir kesinlik kazanan mütevatir haber. Her ikisinin de güvenilir bildirim başlığı altında kesin bilgi kaynağı sayılması, bu bilgiye ve bilginin temellendirilmesine dair oldukça sofistike bir yaklaşım gibi duruyor. Hem ilahi rehberliğe hem de doğrulanmış insan deneyimine aktarımına aynı anda değer veriliyor sanki.
Kesinlikle bu durum İslam düşüncesindeki epistemolojinin yani bilgi kuramının bilgiyi tek bir kaynağa indirgemediğini gösteriyor. Çok yönlü bir bakış. Bilgi hem aşkın, ilahi bir kaynaktan gelebiliyor, hem de dünyavi tecrübe ve kolektif hafıza yoluyla sağlam bir şekilde temellendirilebiliyor. Vahiy daha çok inanç esasları, ahlaki prensipler, ibadetler gibi temel dini bilgileri sağlarken, mütevatir haberse tarihsel olaylar, coğrafi bilgiler, toplumsal gerçeklikler gibi daha dünyevi alana dair kesin bilgileri bize ulaştırıyor. Metne göre her ikisi de kendi alanında bir tür kesinlik yani yakin ifade ediyor.
Bu ayrım ve birliktelik oldukça aydınlatıcı oldu gerçekten. Sadık haber konusunu anladık sanırım. Şimdi metnin üzerinde durduğu ikinci temel nesnel bilgi kaynağına geçelim o zaman. Selim akıl. Yine kelimenin kökeniyle başlayalım mı? Akıl ne demek?
Metin, akıl kelimesinin sözlük anlamını ilginç bir şekilde veriyor. Men etmek, engellemek, alıkoymak, bağlamak. Bu sanki aklın insanı böyle içgüdüsel veya yanlış davranışlardan alıkoyan bir tür frenleyici yönüne işaret ediyor gibi, biraz kontrol mekanizması gibi. Terim anlamı ise bize daha tanıdık gelen yönünü vurguluyor. Varlığın hakikatini idrak etme yetisi, işte soyutlama yapma, kavramlar arasında mantıksal ilişkiler kurarak çıkarımlar yapma ve karşılaştırma yapabilme gücü. Yani anlamak, kavramak, yargıda bulunma yeteneği.
Peki ya selim? Neden sadece akıl denmiyor da selim akıl deniyor? Metin bu selim sıfatıyla neyi kastediyor acaba?
İşte bu selim sıfatı çok önemli. Selim akıl, genelde sağduyu, doğru işleyen akıl veya sağlıklı akıl olarak çevrilebilir. Metin bunu şöyle tanımlıyor. İnsanın doğru karar vermesini sağlayan, herhangi bir olumsuzluktan veya bulunduğu ortamın kötülüğünden etkilenmeyen, yaratılışındaki asli temizliği ve doğru muhakeme yeteneğini koruyan akıl.
Yani burada kastedilen sadece biyolojik bir yeti olan akıl değil, daha çok doğru çalışan, sağlıklı işleyen, potansiyelini gerçekleştiren akıl diyelim.
Anladım, anladım. Yani ideal, olması gerektiği gibi çalışan bir akıldan bahsediyoruz. Peki bu selim aklın İslam düşüncesindeki rolü neymiş metne göre? Neden bu kadar merkezi bir yerde duruyor?
Akıl, İslam düşüncesinde insana verilmiş en büyük nimetlerden biri sayılıyor ve aynı zamanda insanın temel sorumluluklarının da kaynağı. Metnin altını çizdiği gibi, bir insanın Allah katında emir ve yasaklardan sorumlu tutulmasının en temel şartı akıl sahibi olması. Mantıklı değil mi? Çünkü insan aklı sayesinde düşünüyor, sorguluyor, araştırıyor, analiz ediyor, sentezliyor, doğruyu yanlıştan ayırt ediyor ve sonuç olarak bilgi ediniyor. Metin, Kur'an-ı Kerim'in kendisinin de sayısız ayette insanları akıllarını kullanmaya, evreni ve kendilerini düşünmeye, ibret almaya teşvik ettiğini vurguluyor. Sürekli bir düşünmez misiniz, akletmez misiniz çağrısı var.
Kaynakta spesifik örnekler var mıydı bu teşviklere dair, ayetlerden falan?
Evet, evet var. Metin özellikle Bakara suresindeki 164. ayete dikkat çekiyor. Bu ayette hani göklerin yaratılışı, gece gündüzün birbirini izlemesi, denizde yüzen gemiler, yağmur, ölü toprağın dirilmesi, yeryüzündeki canlılar, rüzgarlar, bulutlar, bütün bu kozmik ve doğal olaylara işaret edildikten sonra ne deniyor? Tüm bunların aklını kullanan bir topluluk için kesin deliller olduğu belirtiliyor. Benzer şekilde Ali İmran Suresi 190. ayette de göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün değişmesinde ulul elbab yani sağlam akıl sahipleri veya öz akıl sahipleri için ibretler olduğu ifade ediliyor. Bu ayetler aklın sadece soyut düşünme değil, aynı zamanda gözlem, tefekkür ve evreni anlama yoluyla bilgiye ulaşmada kilit bir araç olduğunu gösteriyor.
Yani evren adeta okunmayı bekleyen bir kitap gibi ve Selim Akıl da bu kitabı okuyup anlamak için gerekli olan yeti. Peki aklın sorumlulukla ilişkisi konusunda başka bir vurgu var mı metinde?
Var, hem de çok net bir vurgu. Metin, Hz. Muhammed'in bu konudaki bir sözünü alıntılıyor. Şöyle diyor, üç kişiden sorumluluk kaldırılmıştır. Uyanıncaya kadar uyuyandan, bülûğ yani ergenlik çağına erişinceye kadar çocuktan ve aklı başına gelinceye kadar akıl hastasından. Bu ifade, anlama, ayırt etme ve irade yetisi olan aklın, dini ve ahlaki yükümlülüklerin olmazsa olmaz ön koşulu olduğunu çok açık bir şekilde ortaya koyuyor. Akıl yoksa veya işlevini yerine getiremiyorsa sorumluluk da olmuyor.
Bu aklın sadece bilgi edinme aracı değil, aynı zamanda etik ve hukuki bir temel olduğunu da gösteriyor.
O zaman şöyle bir sentez yapmaya çalışalım mı? Sadık haber, özellikle vahiy kısmı, bize temel inançları, değerleri, ilkeleri sunuyor. Mütevatir haber ise tarihsel ve sosyal gerçekliklere dair kesin bilgiyi sağlıyor. Selim akıl ise hem bu haber kaynaklarından gelen bilgileri anlamak, yorumlamak, doğrulamak, mümkün olduğu ölçüde tabii, ve hayata geçirmek için hem de doğrudan gözlem ve tefekkür yoluyla Allah'ın yaratılışındaki delilleri, yani evreni anlamak için bize verilmiş temel bir yeti. Aynı zamanda bu akıl sayesinde edindiğimiz bilgilerle ve yaptığımız çıkarımlarla eylemlerimizden sorumlu tutuluyoruz. Bu iki kaynak, yani sadık haber ve selim akıl, birbirini dışlamak yerine sanki birbirini tamamlayan ve destekleyen iki temel sütun gibi duruyor bu çerçevede.
Bu çok yerinde bir özet oldu, evet. İslam düşüncesindeki bu ana akım yaklaşım genellikle akıl ile vahiy, yani haberi Resul, arasında bir çatışma değil, bir uyum ve bütünlük olduğunu kabul eder. Salim akıl, yani sağlıklı işleyen akıl, vahyin getirdiği temel gerçekleri kavramaya ve kabul etmeye yatkındır. Aynı şekilde vahiy de aklın temel ilkeleriyle veya evrende gözlemlenen apaçık gerçeklerle çelişmez. İdeal durumda ikisi birlikte kişiyi hakikate ulaştırmada rehberlik eder. Akıl, vahyi anlamak için bir araç, vahiy ise aklın tek başına ulaşamayacağı veya yanılma ihtimali olan konularda ona yol gösteriyor.
Peki metin üçüncü bir nesnel bilgi kaynağından da bahsetmişti başta, salim duyular, yani sağlıklı, düzgün çalışan duyu organları. Ama metnin bu konuya çok girmediğini söylemiştiniz. Yine de bu genel çerçeve içinde duyuların yerini nasıl anlamalıyız kısaca?
Evet, metin bu konuyu detaylandırmıyor maalesef ama genel İslam düşüncesi ve özellikle kelam geleneği içinde salim duyuların rolü oldukça belirgin aslında. Genellikle beş duyu, görme, işitme, dokunma, tatma, koklama, bunlar aracılığıyla elde edilen bilgiler, dış dünya hakkındaki bilgimizin temelini oluşturur. Duyu organlarımız sağlıklı çalıştığı sürece ve bizi yanıltmadığı müddetçe onlardan gelen veriler güvenilir kabul edilir. Ama tabii duyular tek başına yeterli değil. İşte selim akıl, duyulardan gelen bu ham verileri işler, anlamlandırır, düzenler, aralarında bağlantılar kurar ve onlardan sonuçlar çıkarır. Yani duyular veri toplar, akıl bu verileri bilgiye dönüştürür diyebiliriz. Mesela bir nesnenin rengini gözümüzle görürüz. Bu duyu verisi. Ama onun ne olduğunu, ne işe yaradığını akıl yürüterek anlarız.
Dolayısıyla salim duyular, salim akıl ile birlikte çalışarak bilgi edinme sürecine katkıda bulunuyor. Ama dediğim gibi metnimizin odağı daha çok haber ve akıl olduğu için bu kısım biraz daha geri planda kalmış.
Anladım. Yani duyular düş dünyadan veri sağlıyor, akıl bunları işliyor. Vahiy ve mütevatir haber ise başka türden ama yine kesin kabul edilen bilgiler sunuyor. Birlikte daha bütüncül bir bilgi tablosu oluşturuyorlar aslında. O zaman bugünkü incelememizi toparlayalım yavaş yavaş. İslam düşüncesinde nesnel bilgi kaynaklarını ele aldık. Özellikle de elimizdeki metnin odaklandığı sadık haber, ki bunu vahiy ve mütevatir haber olarak ikiye ayırdık ve selim akıl kavramlarını derinlemesine inceledik. Ayrıca salim duyularında bu sistemdeki yerine kısaca değinmiş olduk.
Oldukça yapılandırılmış bir yaklaşım sunuyor bize. Burada belki de en dikkat çekici nokta, bu farklı kaynakların birbirini dışlamak yerine birbirini tamamlayıcı bir şekilde ele alınması. Bu çok önemli. İlahi rehberlik, yani vahiy, kolektif olarak teyit edilmiş tarihsel ya da sosyal bilgi, yani mütevatir haber ve bireyin kendi akli muhakemesiyle duyusal deneyimi, bunların hepsi kendi alanlarında geçerli ve değerli bilgi kaynakları olarak görülüyor. Bu da bilginin hem aşkın, hem de içkin, hem bireysel hem de toplumsal boyutlarını içeren kapsamlı bir epistemoloji, yani bilgi felsefesi ortaya koyuyor. Üzerine düşünüldüğünde bilginin ne olduğu, nasıl elde edildiği ve ne kadar güvenilir olduğu konusunda oldukça katmanlı bir anlayış sunuyor.
Kesinlikle. O zaman bu zengin tartışmayı size üzerinde düşüneceğiniz bir soruyla bitirelim isterseniz. Metin Selim Akıl'ı tanımlarken onun herhangi bir olumsuzluktan veya ortamın kötülüğünden etkilenmeyen, yaratılışındaki temizliği koruyan akıl olduğundan bahsetti. Peki günümüz dünyasını düşünelim şimdi. Sürekli maruz kaldığımız bilgi bombardımanı var, dezenformasyon var, sosyal medyanın yarattığı o yankı odaları, kendi derinlere işlemiş önyargılarımız, kültürel ve ideolojik şartlanmalarımız, yani bir sürü etken. Metinde ima edilen bu olumsuzluklar ve ortamın kötülüğü bağlamında modern insanın metnin tarif ettiği o ideal, saf ve doğru işleyen selim akıllı kullanma kapasitesi pratikte ne durumda olabilir acaba? Bu saydığımız etkenler aklın o selim yani sağlıklı, temiz niteliğini nasıl zedeliyor veya onu korumayı nasıl zorlaştırıyor olabilir? Bu kaynak metnin bize sunduğu tanımın üzerine inşa edebileceğiniz, günümüzle doğrudan bağlantılı ve belki de hepimizi, evet hepimizi ilgilendiren düşündürücü bir soru.